Bakın adliyenin içinde özel tim dahil olmak üzere bariyerler kurmuşlar.
Şöyle bir görsünler. Özel tim silahlı.
Ey Recep Tayyip Erdoğan, bu bariyerleri, bu kalkanları sınıra koysaydın da bu ülkeye Suriyeli, Afganlı, Iraklı, Pakistanlı ne kadar işgalci varsa girmeseydi ya.
Daha ötesi.
Ey Recep Tayyip Erdoğan, bunları milletvekillerinin karşısına koyuyorsun. Milletvekillerinin arkadaşlarıyla görüşme hakkını elinden alıyorsun. Ekrem İmamoğlu'na selam verme hakkını elinden alıyorsun. Belediye başkanlarına selam verme hakkını elinden alıyorsun. Erdoğan, sen de bu memlekette yargılandın. Sen de 17-25'te suçlandın. Sen de 15 Temmuz'da milleti sokağa çağırdın. Ama şimdi görüyoruz ki milletten korkuyorsun. Erdoğan, korkunun